Hepinize merhabalar, ben Eymen. Bugün sizlerle beraber Bubble Tea deniyoruz. Bu bir reklam değildir. İlk olarak tadım. 5. Şimdi koku testi. Ananas. Ve görünüş testi. Bildiğiniz ananas suyu. Baloncuk çayı. Reklam girdi, <laughs> o yüzden bölmek zorunda kaldım. Görüşmek dileğiyle. Ben Türkçe özürlüsü oldum. Görüşmek dileğiyle. Direkt diyor. Evet arkadaşlar, bugün Türkçe özürlüsü oldum. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yapanın evini bombalamayacağım. Evinizi bulurum. Bak çok sinirliyim ha. Atarım uçağı, evinize gelirim ha. Şaka şaka. Nasıl yapıldığını bile bilmiyorum. Evet, ben sevdim açıkçası. Tabii geri kalanı sizde kalmış. Bir de BİM gibi yerlerde bulabilirsiniz bu bubble tea'ları. Görüşmek dileğiyle.